Adam dedi ya, Facebook sayfasında falan paylaşmış.
Vallahi ben iki bin lira verdim. beş bin lira veren bir arkadaşım var yanımda. Bakın. beş bin lira verdi.
Evet, ben de beş bin lira verdim.
dört bin euro maaşlı işe girme hayaliyle aracılara binlerce lira ödeme yaptılar. Kendilerini Norveç'e götüreceğini söyleyen adamı ortalıkta göremeyince dolandırıldıklarını anlayan şoförler hayatlarının şokunu yaşadılar.
Bize dört bin, dört bin yüz euro maaş vaat ettiler bize.
Norveç'e götüreceklerdi bizi. Evet.
Artı kırk iki euro saat başı mesai vaat ettiler. sekiz saat çalışılacağımız vaat edildi. Hafta sonları tatil olacağı vaat edildi.
Türkiye'nin farklı şehirlerinde şoförlük yapan elli beş kişi internet üzerinden Norveç'te dört bin euroya şoförlük yazılı ilanı gördü. İddiaya göre ilanın ardından telefona sarılan şoförler kayıt işlemleri için önce Antalya'nın Alanya ilçesine gelerek kendilerini Norveç'e götüreceğini vaat eden bir şahısla tanıştı.
Bizim de belli bir yerimiz var. Ee, bir şoför olarak çalışıyoruz. Bize de bu teklif geldi. Neticesinde kabul ettik. Biz iki bin lira para yatırdık bu işe. Ön ödeme olarak bu iki bin lirayı parayı yatırdık. Bize e, geldik Alanya'da bir toplantı halinde bir yarım saat bir saat konuşuldu. Ondan sonra toplantıda biz kırk beş elli lira bir e, sağlık raporu parası daha yatırdık. Ondan sonra bize bir toplantı tarihi daha verdiler.
iki bin ila beş bin lira arası ön ödeme yapan ve pasaportları alınan şoförler dün buluşma yeri olan kent merkezi önündeki bir A V M önünde toplandı. Ancak gelen giden olmadı.
Aradık, telefonlarına ulaşılamıyor. Telefonları kapalı. Akşam kaza yaptığı söyleniliyor. Biz zaten hep buraya geldiğimizde bu arkadaş bir kaza yapıyor. Önce de geldik. Alanya'ya geldiğimizde de bir kaza yaptı.
Dolandırıldıklarını anlayan şoförler polisi arayarak şikayetçi oldu. Bu sırada başka bir minibüsle aynı hayal için Antalya'ya gelmek üzere yola çıkan otuz şoför arkadaşlarının durumu bildirmesi üzerine geri döndü.
Bu kişiden şu anda elli beş kişi şu anda mevcut varız.
Şu anda bir grup daha var, o yolda geri döndü. seksen beş kişi.
Ha, onlar geri döndü. seksen beşmiş. Biz onu yeni öğrendik.
Evet.
elli beş şoförü minibüsle getiren iki şoförse aynı şahısla iki bin beş yüz liraya taşıma ücretinde anlaştıklarını ve kendilerinin de dolandırıldıklarını iddia etti.
Biz şoförüz abi.
Siz şoför.
Biz de mağduruz bakın bizim ta-
Siz, sizin de mağdurluğunuz var abi.
yani bizim ücretleri kim karşılayacak bilmiyoruz. Mazotçu oldu dağ gibi borç.
Hadi.